Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir videonun karşınızdayız. Arkadaşlar siz bana ağlatan kafayı iki elle çalmamı istemişsiniz. Ben de şimdi iki elle çalacağım. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Çok emek sarf ediyoruz. Yani çok yani bayağıdan çekiyoruz. 2 saattir bu videonu çekemedik. Bir kameraman düşüyor. Ne bileyim, yanlış notu vuruyorum. Olmuyor işte. Şimdi hadi başlayalım. Hazır mısınız? Hadi 3, 2, 1 başla. Arkadaşlar hoşça kalın. Eğer bu videonun daha da güzellerinin daha devamının gelmesi için tam tamına sizden 15 like istiyorum. 15 like. 15 like gelirse arkadaşlar bunu doğru çalacağım. Bakın bunu. Bunu iki elle çalacağız. Eğer 15 like gelirse ya da sabredemeyeceğim. Tamam. Bundan sonra da doğru geliyor. Sizin için hadi yapalım. Bundan sonra Dolly geliyor. Dolly Volskaya iki elle geliyor. Onu da şimdi çalacağım ve seçeceğiz. Bundan sonra yayınlanacak. Hoşçakalın.